Ondan sonra bir korktu bu. Abi dedi doğru diyorsun dedim. Sen dedim ne düşüncelerle geliyorsun?
Benle ne işi varmış oğlum onun?
Ya işte sen orada daha şeysin yani. Oturaklısın ya. Aklı sıra adam işte şey yapıyor yani.
O daha mı üstümüze çıkacakmış?
He, daha üstüne çıkacak.
Sonra
Sonrası oturturdum onu. Dedim bak duyulur muyulur dedim. Bak dedim adam seni gece keser dedim amına koyayım. Bak dedim haberin olsun.
bizim hayatımızı kurtardın desene Erhan.
Yok yok. <laughs>
Ne bileyim bana karşı hiç öyle bir şey olmadı.
Ya öyle yavşak işte. İbneyi alıyorsun odana adam bir ay sonra başlıyor farklı düşüncelere girmeye.
Ne bileyim bir, tamam ayarsızdı da ne bileyim bir şey.
Suyun var mı abi? Var.
Evet. Ne bileyim ayarsızdı da o kadar da ayarsız değilmiştir herhalde ya. Buz alalım be abicim.
Salağın teki bu abi. Buz ver abi ya. Onu diyorum ya şimdi böyle yaptığım zaman evde de düşünüyorum böyle.
Hey ya.
Ulan diyorum nasıl modeller gelmiş adam. İnsanlık yapıyorsun. Hani değil mi?
Tabii.
Bir ay sonra herifin senin lafın hatta 40 gün saklayabiliyor dedin sen kendi şey nedir o bir mahkum geldiği yerde.
Evet.
40 gün sonra düşünce ortaya çıkıyormuş ya.
Tabii. Yalancının mumu yatsıya kadar yanmıyor.
Ay verecek mi?
Yalancının mumu yatsıya kadar yanmıyor lan orada.
Yanmıyor yanmıyor abi.
Öğlen bitiyor öğlen.
Evet.
O Ahmet de içeride değil mi hala?
O da oradadır abi. Onda da dosya çoktu ya.
Ee, e, hey be.
O Abdo dede vardı. O kaldı oralarda değil mi herhalde?
Şey ne oldu senin adamın?
Kim o? Al al sen al.
Cenk Cenk. Üçkağıtçı Cenk. Az daha sizi poştuğa düşürüyordu. Dolandırılıyordunuz ama.
Abi var ya.
Bize de söylemiyorsun.
Yok yok ama nasıl inanmışız biliyor musun? Biz her şeye inanıyoruz ya.
Bize de söylemiyorsun geri zekalı.
Arayayım onu.
Kimi?
Cenk.
Lan ne Cenk'i ya, bırak Cenk'i.
Dur dur aramayacağım aramayacağım.
Ne Cenk'i? Halen konuşuyor musun sen onunla?
Yok arıyor beni bazen.
Oğlum adam üçkağıtçı kaçak değil mi o?
Vize işleri yapıyormuş o da. Florya'da. Yok yok düzeltmiş kendini.
Evet abi.
Yeşilköy'de.
Ne gibi vize işi?
Ofis kurmuş kendine.
Ee?
Resmi çalışıyorum diyor.
Gördün mü yerinde?
Yerini görmedim de gel dedi mutlaka. Konum attı. Şeyde görmüş o beni. Facebook'ta görmüş. Bir akşam Messenger'dan arıyor beni. Dedi biz öyle bir falan. Açtım. Ne haber dedi. Dedim iyi sen nasılsın? Tanıdın beni dedi. Dedim yok. Cenk abim ben falan filan. Öyle birkaç defa görüştük. Uğra bana mutlaka dedi. O da fotoğrafları görmüş herhalde. Valla dedi iyi görmüş seni falan filan dedi. Dedim iyi gördüm de yani para yok.
Hmm.
<laughs> Uğra dedi ben dedi bir de işler yapıyorum dedi. Dedim ben de bir firmanın işlerini yapıyorum dedim. Öyle dedim de uğrayamadım. Bir daha da gitmedim. Aramadı zaten. Ama numarası var bende.
Kimi dolandırmıştı o? Birisini dolandırmış.
Abdullah abi var da kısa boylu.
Ha ha onu dolandırmış. Evet evet.
Onu dolandırdı.
Doğru.
O adam sonra ben internetten baktım abi ona şey o iş doğru ya.
Hangi?
Hani Sivas'ta mı nerede bir yerde bir plaka yapıyor orada bomba patlatıyor da askerleri öldürüyorlar ya.
Ha ha ha.
O doğru yani o iş.
Çıktı mı o?
Ölmüştür abi o adam ya. Çıkamaz o. Zaten oradan bir ceza aldı o.
Hı. E, Cenk onu tokatlamadı mı?
Onu tokatladı.
Ee, sen de tokatlayacaktın, reklam döndün.
Yok, bende öyle bir para yoktu ki abi.
Evi sattıracaktın ya lan.
Ya o, babam hep satar mı? Benim babam akıllı adam.
Ne, Erhan. Tam gaz girmiştin bu işe Erhan.